Parfüm gün içerisinde tazelenir mi? Hayır, parfümse tazelenmez. Ama çok zayıf, çok düşük performansı bir ürünse o zaman gün ortasında tazelemenizde bir sakınca yok diye düşünüyorum. Ama gerçekten parfüm diyebileceğimiz bir şeyse sizi sabah giydiğinizden evden çıkıyorsunuz, akşam tekrar eve dönünceye kadar mutlaka idare etmesi gerekiyor. İdare etmiyorsa o zaman zaten kullandığınız üründe bir sıkıntı var demektir. Bu sorun genelde ergenler tarafından çok fazla e, sorun haline getiriliyor ve onların ebeveynleri bize şunlara bir şey söyleyin de zırt pırt sıkmasınlar, çok kötü kokuyorlar, etrafı da rahatsız ediyorlar, bizi dinlemiyorlar, belki siz söylerseniz dinlerler şeklinde tepkilerine neden oluyor. Onlar kokuyu kendileri alamayınca kokunun olmadığını varsayıp tekrar tekrar kokuyu sıkma ihtiyacı hissediyorlar. Oysa üzerlerinde koku var, etrafa yayılıyor. Tekrar uygulamalarına kesinlikle gerek yok. Ama ergenler öyle oldukları için e, ne söylerseniz söyleyin çok fazla itibar etmiyorlar ve mutlaka e, tekrar parfüm uyguluyorlar. Bu çok ciddi bir yanlış. Doğrusu ise sabah giydiğiniz parfüm sizi akşama kadar mutlaka idare etmeli.